Ruhuyla kabir konuşmaya başlar diyor. Kabirle ölen arasında bir konuşma geçiyor. Bakın, okuyup kesiyorum. İlla kabruhu. Kabirle ölen insan ruhu arasında bir konuşma başlar. Yakulü, kabir der ki, mezar der ki lisanı haliyle nasıl olacaksa. Kabir der ki, veyhake yebne Adem, yazıklar olsun sana ey Adem oğlu. Mezar söylüyor. Veyhak, yazıklar olsun sana ey Adem oğlu. Eleyse kad huzzirteni, bu mezar dediğimiz yerle, kabir ile hiç san, sana anlatan, bahseden olmadı mı? Bu kabirle hiç korkutulmadın mı? Sonunda öleceksin, yerin altına gömüleceksin diye sana hiç kimse bir şey söylemedi mi ya? Yazıklar olsun sana diyecek. Ve huzzirte dıyaki ve neteni ve hevli ve dudi fema zâdetteli. Benim bu mezarın darlığından, kokuşmuşluğundan, karanlığından, yılanların ve akreplerin, böceklerin, kurtların varlığından sana kimse bahsetmedi mi? Niye bir şey hazırlamadın? Boş geldin, kahrolasıca diyecek diyor. Mezar konuşacak. Peygamberimiz bunu da haber veriyor. Ve onun dışında hiç kimsenin konuşması mümkün değil ruhlarla. Mümkün değil. Bütün bunlar gösteriyor ki başlı başına bir aleme yolcuyuz. Ruhlarımız müstakillen Allah'ın kudretinde ve mezar alemindeki akıbetimize göre kıyamet sabahına kadar beklemekte olacağız. Onun için hayatımızı çok iyi değerlendirmek, çok iyi kıymetlendirmek, dakikalarımızı çok iyi hesaplamak zorundayız. Bu şekilde hareket edersek, İrciuni, Ya Rabbi beni tekrar dünyaya geri gönder diyenlerden olmayız inşallah. Allah cümlemizi muvaffak eylesin. Dünya hayatımızı ahirete göre değerlendirmeyi hepimize nasip etsin inşallah. Amin velhamdülillahi.